Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün en sevdiğiniz seri olan Arena of Valor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine karşımıza gelen rakipleri tokatlamaya çalışacağız ve eğer siz de Arena of Valor indirmek istiyorsanız açıklamadaki linkten Arena of Valor indirebilirsiniz. O zaman hemen hızlıca bir oyun arayalım. Şu üzerimdeki su damlalarını boş verin. Az önce su içiyordum ve üzerime döktüm suyu. Ağzım delik olabilir birazcık, o yüzden kusura bakmayın. Bu su, su yani yanlış, yanlış anlaşılmasın. Ee, bugün de ne oynasam, bugün de Tanjiro oynayacağım arkadaşlar. Ama Tanjiro'yu burada oynayacağım. Yanlışlıkla support'a geçtim. Support oynamayacağım ben. Heh, tamam, yukarıda oynarım, olur olur. Hadi başlayalım bakalım. Yukarıda tek başımıza olalım. Karşımızda birisi olsa onu öldürüp öldürüp takılalım, güçlenelim, sonra oyunu taşımak istiyorum. Planımız gayet güzel gözüküyor bence. Ama mesela sen gel. Eyvah. Sen sen bana daha çok hasar verdin şimdi. Niye böyle oldu? Gelmeyin. Aa, iki kişi bunlar ama ya. iki, iki versus bir oynamak istemiyorum. Yorucu oluyor iki versus bir. Beni döver bunlar iki versus bir. Birisi mide falan gitsin. Kovmaya çalışıyorum karşımdakilere. Gidin lan buradan. Uzak dur lan benden. Ha, böyle kuleyle vururum sana. Böyle full iki versus bir olursa bizi birazcık yoracak bu. Galiba yalnız kaldı. Arkadaşlar oyundan düştüm. Çok in- internetim internetim gitti garip bir şekilde. iki yüz üç yüz ping va- vardı. İnterneti değiştirdim. Düzeldi galiba. E, yok yine düzelmedi. Neyse böyle ben bunları döverim. Ne kadar dövebilirim bilmiyorum. Biraz geri kaldım galiba. Oha, vuruyorum lan ama bir ve bir olsa döverim ben bunu ya. Deneyebilirim aslında şöyle. Şöyle bir şeyler yaparsak of. Alma kilimi çalma. Kil... Kilimi niye çalıyorsun? Kilimi çaldı geldi ya. iki ve bir atıyordum ben burada. Yine geldi, iki kilimi çaldı. iki ve birlik kilimi çaldı. Hırsız ya. O kadar geri kaldım. Oyundan düştüm geldim, ne güzel kill alırım dedim. Geldi kilimi çaldı gitti ya. Utanmaz. Gerçekten utanmaz insanlar var bu hayatta arkadaşlar. Şunu alayım bari. Hah. Bunu, bunu alamadım mı bunu? Bunu aldım, bunu aldım, tamam. Wukong saldık, gördüm. Dur geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hop geldim yardıma. Hop Hinokami Kagura. Güzel güzel, bunu da aldık. Ben almadım ama olsun, Wukong ölüyordu, öldürmesi lazım. Bu oyunu galiba birazcık ağır kazanıyoruz. Ben seni koruyacağım Wukong, kaç. Ben seni korurum. Böyle yapalım. Hop. Ben bunu alıyorum ki. Of, ben çok güçlendim bir anda. Ama ultim yok. Eyvah, geldiler base'den bir sürü kişi geliyor. Kaç kaç Wukong kaç. Ha, o kırmızıyı alırız alırız. Ultim geliyor benim. <laughs> Şöyle yapalım. Hop, çok güzel. Adamı nasıl sıkıştırdım. Canı yok bildiğin, bir canla geldi yaptık olayı. Lan güzel, ölmemeye çalışacağım. Takımımız güçlü şu anda. Bayağı güçlü bir takıma denk geldik bu arada. Ha, şu arkadaki ne yapıyor? Free kill. Ultimi açmayacağım bile. Hop şöyle vuralım. Ama her bütün skill'i ıskaladım ama olsun.
Öl lan artık. Aa, adam ölmüyor ha. Çok vurdu ha. Bizim midden oyunu bitiriyorlar. Gel gel beni öldür. Gel gel beni öldürürsün. Gel bak canım çok az. Hadi koş koş oğlum. Koş oğlum. Allah, sen öldün ki. Galiba. Öyle düşünüyorum en azından. Ölmemiş de olabilir. Ölmüş, ölmüş, ölmüş. Bir an, bir an öldüremeyeceğim sandım. Çok korktum bu arada. O karşıdaki herkesi öldürdük. Lan oyun bitiyor. Oğlum oyunu bitirmeyin. Durun lan ben de geleyim. Oğlum durun durun durun. Heh, geldim. Ha, bitiremedi zaten. Sakin olun arkadaşlar. Bu kadar bu kadar fazla insanları şey yapmayın. Zorbalamayın. Neyse şunu öldürelim, yakalayalım bari. Bakalım bizden biri ölecek mi? Herkesin canı çok az, ben hariç. Ve bizden kimse ölmeyecek galiba. Yok, iki kişi ölmüş, iki kişi ölmüş. Bunları da alırız ki biz. Devam devam, korkmayın arkadaşlar. Korkmayacaksınız bu hayattan. Bunu da ben aldım galiba. Aynen öyle. Kan gölü yaptık ha. Oyunu bitirmeyeceğim ki. <laughs> Biraz tadını çıkaralım ya. Oyun başında birazcık oyundan düştük çünkü. Kuleyi alırım ama. Hiç base atmadık bu arada, atmayı da planlamıyorum. Şu kuleyi alalım. Ben buraya oynayamam, ultim yok tek başıma. Oo, burayı uzaktan uzaktan vuruyor ki Valheim. Gel bakalım. Hop. Ah be, ben çalamadım onu. Takımımız fenaydı oğlum. Bu nasıl bir maçtı be? on numara oynadı bu arada. Gerçekten elinize sağlık. Dünyanın en iyi Arena of Valor takımı olduk gerçekten. Plat üçüz, yükselmeye devam ediyoruz. M V P kim aldı bu arada? Valheim almıştır herhalde, evet. Ben oyun başında çok oyundan düştüm, o beni çok üzdü. Ama yine de neredeyse ikinci olmuşuz. İkincinin dokuz nokta bir puanı var. Valheim'ın on iki nokta üç var. Güzeldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer Arena of Valor'ı indirmek istiyorsanız açıklamadaki linkten oyunu indirip beni de destekleyebilirsiniz. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Bay bay.